Çokgenleri öğreneceğiz. Çokgenlerde dikkat etmeniz gereken tek şey iç radyüs mü dış radyüs mü referans alacağınız. Bunun için de iki tane daire çiziyorum. Ki mantığı size anlatayım. on. Sonrasında select'e geldim. Bunu seçtim. Merkezinden kopyalayıp yan tarafa şurada bir yere bir tane daha onluk daire çizmiş oldum. İkisini de seçtim. Sağ tıklayıp ya da şöyle göstereyim, tek tek yapayım. Bir tanesini seçtim. Sağ tıkladım. Construction on off dedim. Bunlar eksen çizgisine döndü. Bir tanesi de buradan seçtim. Şuradan Construction on off yaptım. True deyince. Dolayısıyla bu çizgiler aslında yoklar. Sonrasında bakın ne yapıyorum. Altıgene geldim. Use internal radius işaretliyken, yani iç e, yarıçapı hesapla işaretliyken on milimde bırakıyorum bunu. on milim okey diyorum. Bitti. Bir de use internal radius işaretli değilken geliyorum ve on milimde bırakıyorum. Bakın hep gidiyor ya altı, işte küçülerek büyüyerek. Buna on yazarsanız bu sefer içeriden alır. İşte bütün fark bu. İkisi arasındaki farkı görüyor musunuz? Şöyle iki boyuta geri döneyim. Bir tanesinin içinden geçiyor, bir tanesinin dışından geçiyor. Aralarındaki fark bu kadar. Onun dışında siz altıgen, beşgen, ongen, kaçgen istiyorsanız istediğiniz gibi çizin. Şöyle new diyeyim. Şuraya bir çokgen koydum. Buna on milim dedim. Yerleştirdim. Sonra geldim burada çizerken, bakın şu an çizerken mesela bunun sekiz milim shift, açısının yüz yirmi derece shift, e, kenar sayısında sekiz olmasını istiyorum. Bunu böyle yerleştirdim. Güzel. Enter ya da işte pardon boşluğa tıklayın çıkın. Ama yerleştirdikten sonra bunu eğer değerlerini değiştirmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Bakın şurada bir çokgenim var. Bu çokgeni seçtim. Değiştirmek istiyorum. Number of sides. Görüyor musunuz? dokuz. Gördüğünüz gibi çokgeni eğer gelip kendiliğinden seçerseniz dikdörtgenden farklı. Mesela dikdörtgen şöyle bir şeydi. Dikdörtgende bir kenara bastığınız zaman sadece kenarı seçiyordunuz. Çokgende bir kenara basarsanız buradan bütün e, çokgene müdahale edebiliyorsunuz. Ya da hatta çapını da değiştirebiliyoruz. Yani yirmiye çıkartabiliyorum internal radius'u. Eğer istersem tabii ki çevirebiliyorum bu arada. Döndürebiliyorum. Bunu construction çizgisine çevirebiliyorum. Çokgene müdahale etmek daha kolay ama çokgenin de sadece kenarları size lazımsa o zaman explode diyeceksiniz. O zaman işte atıyorum şu kenarı kullanacaksınız. Öbür türlü tek bir kenarı kullanamazsınız. Bütün çapı büyütüp küçültür. Çokgenler hakkında da bilmemiz gereken her şeyi öğrenmiş olduk.